Karşına çıkıp da sen yapmazsın, sen başaramazsın diyenler olacaktır. Dinle. Sadece söyledikleri dinle, saygı duy. Ama bunu kafana takarsan, bunu kafandan tekrarlarsan, devam edersen gerçekten o söyledi, sana söyleyen insanların kendi hedeflerine ulaştığını da göreceksin. Dedim ya, hayatına devam et, sonra gülümse ve onların yüzüne bak. Orada bir açıklama yapmak zorunda değilsin. Onları bir şeylere inandırmak zorunda da değilsin. Ama şunu unutma. Düştüğünde kendin ayağa kalkmaya kalk. Kimsenin seni kaldırmasını bekleme. Eğer o kimseler seni kaldırırlarsa gerçekten sana acıdıkları için değildir. Orada bile senin ne kadar çaresiz olduğunu, onlara muhtaç olduğunu göstermek için seni kaldırmaya çalışırlar. Onlar senin düşmene, acı çekmene üzülmezler. Etrafımızda onlarca bu tür insanlar var. Her şeye rağmen nefret ve karamsarlık ikisini bırakmak gerek. O duygular gerçekten zehir gibi insanın kanına karışır ve her gün insanın vücudundan gezer. Öyle ki nefret ve karamsarlık insanın tüm benliğini sarar. Resmen esir alır. Her gün kafanda olmadığı binlerce şey, yeni şeyleri yaratmaya çalışır. Dedim ya, eğer bunları bırakmazsan bu zehir gittikçe seni esir alacak. Unutmak için çabalamak lazım.